Videonun içeriğinde bahsedeceğim gelişmeler ciddi şekilde konut fiyatlarını aşağı yönlü çekebilir. Yalnız bu aşağı yönlü çekebilir noktası e, mantıksal olarak söylüyorum. Manipülasyonları ve piyasadaki emlak baronlarının ne yapacağını kestirememekten dolayı, kestiremediğimden dolayı bunların yapacakları hal ve hareketlerden tenzih bir şekilde normal şartlarda düşebileceğine dair verileri sizlerle paylaşacağım. Ama dediğim gibi emlak baronları ve manipülasyonlara çok dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı seksen bir ilin valisine bir genelge gönderiyor ve diyor ki sosyal konut yapılabilecek araziler belirle diyor. Ve bu arazileri belirle, nüfusu on binden on bin ve daha az olan ilçelerde ben yüz konut yapacağım. on binden fazla olan ilçelerde ise en az beş yüz konut inşa edeceğim diye bilgiler paylaşılıyor. Yani nüfus on bin ve daha az olan ilçelerde yüz konut, on binden fazla olan ilçelerde ise beş yüz konut inşa edilecek en az arkadaşlar. Şimdi burada yüz konutluk bir proje için imarlı olarak on bin metrekarelik bir alan, imarsız ise yirmi bin metrekarelik bir alan da istiyor Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Şimdi buradaki bu çalışma şekli evet umut verici bir hareket. Şimdi gelelim diğer noktalara. Çok büyük ihtimal bu, bu uygulama ilk evim mantığında olacaktır. Yani evi olmayanların bu konuda ayrıcalıklı e, kategoriye alınacağını düşünüyorum. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar, şimdi bu tabi sosyal konut, işte sosyal konut seferberliği diye de geçiyor. Şimdi bu dediğimiz gibi işte ilk evin vesaire falan. Peki bunlar ne zamana olur? Yani bunlarla ilgili anladığım kadarıyla en az bir senelik bir süreç var. Yani bize ibre gene iki bin yirmi altıyı gösteriyor. Yani iki bin yirmi altı yılında işte gerek sosyal konut seferberlikleriyle gerek düşük faizli kredilerle konut sahibi olabilmesi insanların daha muhtemel görünüyor. Ama her zaman söylediğim bir şey var. Eğer düşük faizli konut kredisi uygulaması yapılacaksa, eğer sosyal konut seferberliği yapılacaksa lütfen ama lütfen devlet denetim yetkisini sonuna kadar yaptırımlarla beraber kullansın.
Eğer böyle olmazsa ne kredinin düşük olmasının bir esprisi olur arkadaşlar, ne de sosyal konut seferberliğinin bir anlamı olur. Onun için burası çok çok önemli. Kesinlikle devletin bu düzenlemelerin yanına denetim yetkisini de yaptırımlarla beraber koyması zorunluluk arz etmektedir. Ondan dolayıdır ki sosyal konut seferberliği arkadaşlar ciddi şekilde konut fiyatlarını düşürebilir. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve katıl üyesi olmayı da lütfen unutmayınız.